Merhaba, hepimizin aklını kurcalayan o en temel soruya, kökenimize odaklanacağımız bu anlatıya hoş geldiniz. Gelin, farklı kültürlerin ve inançların nereden geldik sorusuna verdiği o kadim cevapların izini birlikte sürelim. Peki, yol haritamız nasıl olacak? Önce bu evrensel sorunun kendisiyle başlayacağız. Sonra mit kavramının ne anlama geldiğini netleştireceğiz. Ardından ortak yaratılış temalarına göz atıp farklı anlatıları yan yana koyarak karşılaştıracağız. Bu hikayelerin neden bu kadar güçlü olduğunu anladıktan sonra da son olarak günümüzdeki yansımaları üzerine biraz düşüneceğiz. Evet, ilk durağımız insanlığı binlerce yıldır meşgul eden o temel soru. Bu soruya verilen cevaplar aslında iki ana yola ayrılıyor. Şöyle bir duralım ve düşünelim. Nereden geliyoruz? Bu basit bir soru gibi görünse de medeniyetlerin üzerine kurulduğu bir temel aslında. İşte bu soruya yaklaşımda iki farklı mercek var. Biri bilimsel mercek, bize ilkel bir atmosfer, elektrik boşalması ve amino asitlerden yani hayatın kimyasal temelinden bahsediyor. Diğeri ise mitolojik mercek. Bizi doğaüstü varlıkların ve her şeyin başladığı o kutsal başlangıç zamanının öykülerine götürüyor. İkinci bölüme geçmeden önce bir kavramı netleştirmemiz şart. Çünkü mit kelimesini günlük dilde kullandığımız anlamıyla dinler tarihi alanındaki anlamı çok farklı. Bakın, ünlü dinler tarihçisi Mircea Eliade'nin de vurguladığı gibi en can alıcı nokta şu. Mit bir uydurma ya da masal değildir, bir köken hikayesidir. Bize bir şeyin, bu evrende olabilir, bir davranış da nasıl var olduğunu anlatan kutsal bir öyküdür. Dünya ve bizim dünyadaki yerimiz hakkında derin bir gerçeği açıklar. İşte bu ayrım çok önemli. Geleneksel toplumlarda insanlar kendi anlattıkları hikayeler arasında net bir ayrım yaparlar. Kutsal kökenleri anlatan mitlere gerçek öykü derken diğer masallara, fabllara yalancı öykü derlerdi. Mit tanımını netleştirdiğimize göre şimdi bu yaratılış anlatılarında sürekli karşımıza çıkan ortak kalıplara, o evrensel şablona bakalım. Her şeyden önce bir sahneye ihtiyacımız var, değil mi? İşte o sahne evrenin kendisidir. Evrenin yaratılışını anlatan bu hikayelere biz kozmogoni diyoruz. Ve bu kozmogoni, yani evrenin yaratılışı, insanın yaratılışı da dahil olmak üzere ondan sonra gelen her şey için bir model, bir prototip oluşturur. Peki insan neden yaratıldı? Mitlere baktığımızda karşımıza hep toprak, kil, su gibi güçlü temel malzemeler çıkıyor. Mesela hem Tevrat'ın yaratılış bölümünde hem de Kur'an'da Adem'in topraktan, çamurdan yaratıldığı vurgulanır. Bu neredeyse evrensel bir tema ve aslında insanla dünya arasındaki o kopmaz bağı simgeliyor.
Yaratıcının karakteri de anlatıdan anlatıya değişiyor. Bazıları Yunan mitolojisindeki demirci tanrı Hephaistos gibi adeta bir zanaatkar gibi işe bizzat elini sokar. Diğerleri ise Eliade'nin Deus Otiosus yani atıl tanrı dediği modeldir. Bu tanrı her şeyi başlatır, düzeni kurar ve sonra köşesine, gökyüzüne çekilir. Dünyanın idaresini diğer varlıklara bırakır. Şimdi gelin bütün bu fikirleri bir araya getirelim ve farklı geleneklerdeki o büyüleyici benzerlikleri ve keskin farklılıkları daha net görebilmek için yan yana koyalım. Bu tablo aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Gelin satır satır gidelim. Mesela ilkel durum başlığına bakalım. Monoteist geleneklerde genelde şekilsiz bir boşluk veya sudan bahsedilirken Sümerlerin ünlü Enuma Eliş destanı gibi politeist mitlerde karşımıza ilksel bir su kaosu Tiamat adında bir canavar çıkar. Şimdi insanlığın yaratılışı satırına dikkat edelim. Semavi dinlerde insan Tanrı'nın özel bir eylemiyle ona bilinçli bir şekilde hizmet etmesi için yaratılır. Oysa mesela Babil mitolojisinde insan tanrıları angarya işlerden kurtarmak için öldürülen bir isyankar tanrının kanından yaratılmış bir nevi yan üründür. Aradaki fark çok net. İyi ama bu hikayeler neden bu kadar önemli? Neden binlerce yıldır anlatılmaya devam ediyor? Çünkü geleneksel toplumlarda bir miti bilmek sadece bir hikaye bilmek değil, gerçeklik üzerinde bir güce sahip olmak demektir. İşte Eliade'nin bu sözü işin sırrını veriyor aslında. Bu soyut bir bilgi değil. Bir şeyin kökenini, nasıl başladığını bilmek, o şey üzerinde hakimiyet kurmak anlamına gelir. Çünkü bu bilgi sayesinde ritüeller aracılığıyla o ilk yaratılış anına dönebilir ve o gücü yeniden harekete geçirebilirsiniz. Mitler işte tam olarak böyle çalışır. Topluluklar bir ritüel sırasında yaratılış mitini yeniden anlattıklarında aslında zamanın dışına çıkıp o kutsal başlangıç anına, Eliade'nin deyimiyle in illo tempore'ye yani o zamana geri dönerler ve bu sayede o saf ilk yaratıcı güce erişerek dünyayı yenileyebileceklerine, hastaları iyileştirebileceklerine veya bereketli bir hasat sağlayabileceklerine inanırlar. Bunun somut bir örneği var mı derseniz, harika bir örnek var. Mesela bir Fin şamanı, demirin açtığı bir yarayı iyileştirmek için sadece bitkisel ilaçlar kullanmaz. Aynı zamanda demirin köken mitini okur. Yani demirin nasıl yaratıldığını anlatarak onu ilk, saf, zararsız haline geri dönmeye zorlar. Ve geldik son bölümümüze. Peki bu kadim kalıplar, bu kökene dönme arzusu, görünüşte tamamen seküler olan modern dünyamızda da varlığını sürdürüyor olabilir mi? Şöyle bir düşünün. Evrenin kökenini araştıran büyük patlama teorisi, türlerin kökenini araştıran evrim teorisi. Elbette yöntemleri tamamen bilimsel ama bu arayışların arkasındaki temel dürtü aslında kadim insanınkiyle aynı. Bir köken hikayesine sahip olmak, nereden geldiğimizi bilmek ve bu sayede varoluşumuza bir anlam katmak.
Hatta psikolojide bile bu başlangıca dönme arayışını görürüz. Regressus ad uterum, yani ana rahmine dönüş kavramı tam da budur. Psikanalizde bir travmayı çözmek için ne yaparız? O travmanın kökenine, kaynağına geri döneriz. Tıpkı bir ritüelde yaratılış anına dönüldüğü gibi. Bu da bizi son ve oldukça kışkırtıcı bir soruya getiriyor. Peki bizim, bugünün insanının modern yaratılış mitleri neler? Dünyamızın nasıl bu hale geldiğini açıklamak için kendimize anlattığımız hikayeler hangileri? Bunlar bilimsel teoriler mi, ulusumuzun kahramanlıklarla dolu tarih mi, yoksa inandığımız siyasi ideolojiler mi? Ve en önemlisi, bu modern mitler hayatımızda nasıl bir işlev görüyor?